Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Mersin'den mide bulandıran bir haber geldi. Kahvaltıya götürüyorum diyerek maalesef istismar etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Mersin'de yaşayan Fatoş B, kızı B S'ye cinsel istismarda bulunduğu için yirmi iki yıl hapis cezası alan ancak bir yıl tutuklu kalmasının ardından serbest bırakılan, Aralık ayında toplam yirmi iki yıl hapis cezasına çarptırılan Süleyman S'nin yakalanıp cezaevine konulmasını istiyor. Aldığı tehditler nedeniyle evini değiştirmek zorunda kalan Fatoş B, Süleyman S'nin evinin kapısına kadar geldiğini, fotoğraflarını çekip kendisini tehdit ettiğini söyleyerek yakalanması için ölmem mi gerekiyor dedi. Olay dört yıl önce Hatay'da meydana geldi. Fatoş B'nin kızı henüz on iki yaşındayken aile dostları Süleyman S tarafından cinsel istismara uğradı. İstismar olayı küçük kızın davranışlarındaki değişiklikleri ailesinin fark etmesiyle ortaya çıktı. Süleyman S'nin küçük kıza gönderdiği mesajları da fark eden aile hemen şikayetçi oldu. Süleyman S cinsel istismar suçundan yakalanarak cezaevine konuldu ancak bir yıl tutuklu kaldıktan sonra serbest bırakıldı. Hakkında çocuğun zin-, cinsel istismarı ve kişi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından dava açılan Süleyman S'ye Aralık ayında toplam yirmi iki yıl hapis cezası verildi. Tutuklamaya yönelik yakalama emri çıkarılan Süleyman S'nin Fatoş B'yi ve ailesini tehdit etmeye devam ettiği ortaya çıktı. Can güvenliğinin kalmadığını dile getiren Fatoş B, yetkililerden yardım istedi. Aile dostu olarak gördükleri şahsın yaptıklarından sonra çok zor günler geçirdiklerini belirten anne Fatoş B, Süleyman S. aile dostumuzdu. O yüzden evimize rahatlıkla girip çıkabiliyordu. Eşi, kendisi hepsi bizim aileye giren çıkan kişilerdi. Bu kişi meğerse sapıklık peşindeymiş. Ancak o zamanlar hiç şüphelenmedik. Çocuğu kahvaltıya götürüyorum deyip otele götürüp istismar etmiş. Kızım da çok küçük olduğundan dolayı yaptığı çirkin hareketleri benden saklamış. Kızımın hal ve hareketleri değişince anladık. Şikayetçi olduk. Bilişim suçları zaten telefon sinyallerinden olayı çözdü. Kızımın sağlık raporunu aldık. İfadesi pedagog eşliğinde alındı. Olay ortaya çıkınca çok üzüntülü günler geçirdik dedi. Kızını istismar eden şüphelinin hala dışarıda olmasından dolayı korku dolu günler geçirdiklerini ve evlerini değiştirmek zorunda kaldıklarını belirten Fatoş B, bu kişi hala dışarıda geziyor. Sosyal medya üzerinden kızıma çeşitli cinsel içerikli mesajlar yolluyor. Biz onlar için tekrar savcılığa başvurduk. Yakalanması için karar çıktı ama hala bizi tehdit etmeye devam ediyor. Evimin önüne kadar gelip odamın fotoğraflarını çekmiş. Arabamdayken fotoğraflarımı çekmiş. Bana gönderdi tehdit olarak. Bu şahsın oğlu evimin önündeki aracımın yakıt deposuna şeker döküyor, aynaları parçalıyor. Artık çok korkuyorum. Ben nereye kaçabilirim? Nereye kadar saklanabilirim? Ailemizin hayatını mahvetti. Diken üstünde yaşıyorum. Her an beni bulacak, zarar verecek diye.
Benim ölmem mi gerekecek bu adamın yakalanması için? Artık sesimin duyulmasını istiyorum diye konuştu. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.